Otobüslerde gençler yaşlara yer vermiyor ama şimdi biliyorsunuz altmış beş yaşın üzeri olanlara ücretsiz değil mi?
Sıra beklemişler. Dediler parkta gelin.
Şimdi bu yaşlılar ben de dahil olmak üzere yani gereksiz olarak otobüslere biniyoruz. Adam iki ekmek için otobüsü kullanıyor ama çocuklar okuldan geliyor yorgun, kurstan geliyor yorgun, bilet kullanıyor, bilet kullanıyor. Ve bizim yaşlı kişiler, insanlarımız altmış beş yaş üstü bedava olanlar bir de çocuk azarlıyor. Kalk amcan geldi de oturacağım. E bunlar olmaz. Biz biraz kendimize düzen vermemiz lazım. Şimdi evet devletimiz sağ olsun bize kartı verdi. Otobüsü kullanacağız ama bu şekilde de çocuklar bitkin, yorgun okuldan geliyor, bilet kullanıyor. Biz bedava biniyoruz. Artı bir de çocukları azarlıyoruz. Kalk amcan gelmiş de ben oturacağım da bilmem ne de kolumdan, yani bunlar da iyi değil yani. Herkes yerini bilecek. Herkes yerini bilecek. Herkes yani otobüse biniyorsun, çocuğu hakaret ediyorsun. Çocuk tamam ücretsiz, okuldan gelmiş, yorgun, bilet kullanıyor. Sen her gün otobüsten bedava gidip geliyorsun. altmış beş yaş üstü kartın var. İki ekmeğe gidiyor mesela, diyelim ki Bakırköy'den iki ekmek alacağım, oraya gidip geliyor.